Alpcan. Sağ ol Alpcan. Oha ne oluyor? Lan! Yapılır mı be bu bize? Bilge. Ayıptır yaptığın ayıp.
Ha?
Hattori Hanım ne yapıyorsunuz?
Yapıyoruz bir şeyler. Ona oha! Yes be, kurtuldum.
Yine kurtardım yine yani.
Hmm. Alabilir miyim? Teşekkür etmiyorum.
Oo.
Ay.
Oo.
Şunu alabilir miyim? Ha.
Tamam.
Ya hayır ya.
<laughs>
Çok iyi. Abi ben anladım, ben pasif durunca şey yapamıyorum. <laughs> Oyunu görmüyorum. Bilge.
Ne?
Lan ne yapıyorsun?
Lan ne oldu? Aa ne oluyor?
Abi hayır.
Ben bir şey yapmadım. Oyun bug, oyun bug'a girdi anasını. Kendini aşağı attı.
Oyunu resmen sattık ya.
Ne aşağı atladı lan.
Ay işte kudretim karşısında kimse dizlerinin bağı çözülmeden duramıyor ya. Atıyorlar kendilerini aşağıya.
Peki.
Woo! Tamam.